Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan URF oynuyoruz. Hemen şöyle itemlerimizi alalım. Top lane'de bir uçalım. Uçamadık. Uçarız şimdi. Haydi. Bizim W açalım.
İsteyen her daim ilerler.
Yaklaşırlarsa W ile hasar yok. Yaklaşmadılar. O sırada bunlar şey derken ben şu yok atamadık. Şuna bir W. Burada ölmeden kaçalım. Ben bir base atacağım. O sıra bir ayara bakacağım hemen. Okey. Şimdi range'i de görüyorum tuşla.
Vakit yok.
Kim Malzahar mid'e gidiyor? Biz bota gidiyoruz. Tamam. Şu alt R miydi? Heh. Şunu kapatalım.
Kaygısızın teki olsam işim daha kolay olurdu.
W'nun hasarı yüksek diye W açmıştım ilk şeyde, oyun başında. O yüzden böyle bir takılacağız şimdilik. Eskiden ne Ryze oynardık be. Harbi şöyle düşünüyorum.
Gafil avlanmayı sevmem.
Hop oradan bir ona.
Mıhla.
Of çok iyi orada var ya, 3 level olduk. Kurtardık ha. İyi oynadık. Urf'u da özlemişiz be. Ben de salıyorum. Şimdi iteme biz bunları genel sohbet devre dışı mı?
Fırsat.
Ah be. İteme ne alalım? Hasarı gidelim direkt ya. Şunu alalım. AP'den bakarız. Şunu falan neyse bakarız. Bir bu tane bot alalım. Şeyde oynandığı için biraz daha defansif item öneriyor.
Açtığım her fersah başına bulsam şimdiye çoktan durmuştum.
Ah yetişmedi.
Hapset. Pusudaki karanlığı
Burada base atarım. W'ya versem daha iyi olmaz mı ki? Şimdi iteme şunu alsam. Oradan sonra bu üçlü gitsem daha iyi olabilir belki. Bilmiyorum da. Ama ben çok yanlış yere atladım bakmadan.
bulduğum her ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Oh iyi. Vallahi bizim adam orada dönmesi kurtardı. Ben base atıyor baba direkt. Bir can.
Nihayetinde gafil avlanırsın.
Kaç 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 kaç. Buna ben stun atar. Uzaktan vurur kaçarım. Ben base atacağım. Can kalmadı. Bir kendimizi güvene alalım. İtem de bitti sayılır.
Bunca güç ilelebet zapt edilemez.
Onu bekleyelim de. Şöyle bir Ryze'le tek atmalı bir Ryze olursa çok güzel olur. Geldim geldim geldim. Ultin var. Kanka direkt satmadan alırız burayı, alırız alırız.
Oyalanma çabuk. Hiç de sanmıyorlar. İşte.
Şu an güçlüyüz kanka. Hasarımız var. Kulenin de şeyini alalım. Adam tahrip girmiş.
Parşömenimi okuyacaklarmış. Canlarına susamışlar herhalde. Beyhude bir ölüm daha.
Oğlum bitti oyun, bitti. Biz buradan tek atmalı Ryze'e çıkarız ha harbiden. Kuleyi alırız ya. Alamaya da biliriz. Aa, kule demeç yedik kuleden. Buradan direkt bunu alalım. Hemen şuna çıkalım. Bunu niye göre alıyoruz ki? Bunu direkt alabiliyoruz mu? Bunu ben sanki bir şeyler kesmek falan lazım diye düşünüyordum. Direkt alabiliyoruz herhalde onu.
Şükürler olsun. Yer
Şurada bir AP kasalım baba. Tek atmalı Ryze. Manyak olur ha.
yaşa.
Aa, onu misledik. Olsun.
Mücadele beni bekler.
Bir kaçtık bari.
İnsanın arasında bu molanın kıymetini bilmeli.
Atlar söylür diyecektim, öldü. İkna'yı da atmış. İkna'yı da görmedim ben. Nereye hareket hızı veriyor? 1200 olur mu biz doğana kadar? Olur herhalde. Haydi aslan. Harbiden öyle. Katledilmek tamamen zaman kaybı. Şimdi sağ soldan farm toplayacağız. Adamlar gelirse adamları keseceğiz.
Hasretle bekliyorum.
Gelen var herhalde buraya. İki kişi olabilir. Şöyle bir ormana gideyim. Yalandan bizim ormanı bir döneyim.
Ben istemem. Yakala.
Bak köyü nereye attım öyle ters. Ben ormana döndüm. Tryndamere de ormana geldi.
Buralı çok oluyor. Mühürle.
Adamlar yok ortada.
Sımsıkı. Asıl Hikmet gücü zapt etmek.
O şey acımadı, direkt ulti bastı. Ölür bu, ölür. Ben kaçtım mı? Sattım ben onu. Ben burada base atarım direkt. Miss Fortune'da hasar var gibi gözüküyor. O hemen arkasına da şu itemi çıkarız.
Bazı suları bulandırmamak gerek. Hazırlan.
Ejderi alalım o zaman.
Hatalarından işte
Güzel. Şuradaki eriği de yiyeyim. Yo, orayı iyi toparladık ha.
sıcacık bir yemek, bir ateş, bir gün.
Ben gül de alalım. XP gelsin. Daha bir de yani itemler fulllemiş olsak oyun ilerleyen süresinde büyük ihtimalle bayağı bir hasarımız olur.
Bu dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar. Tamam.
Öleceğim diye. Ama o keser beni ya o adam. Ne çıkmış? Asırlık sopa falan mı var? Yo. Bayağı tank ya şey resmen. Cassiopeia. Of var ya, o şeye ben de yiyeceğim diye düşündüm bir an. Şimdi nereye gitsek? Mid'e gidelim. Mid'deki farmı alalım. Oradan bot ya da top duruma göre kayarız. Miss Fortune'u kesebilir miyiz ki?
Ben yalnız çalışırım.
Zor gibi duruyor.
Ayak bağına lüzum yok.
Biraz açılırsa belki. Totem yoksa tabi buralarda. Evet, burada totem varmış.
Hadi. Ürünler bizi çağırıyor.
Ya arkadaş. Adam direkt ulti spamlıyor. Vay, taktı bize kafayı. Gelmez dedim, geldi. Mavi totem alalım. Takımla dolaşıp kill kovalayabiliriz gibime geliyor. Cassiopeia da güzel oluyor. Geçen oynadım, onu kayda alacaktım, almadım. Bir dedim gireyim Cassiopeia'ya gelince Terminator gibi E'yi spam atıyor çar. O derece yani. Şuna kaç gold kaldı? 30 gold. Geldim kanka. Keseriz onu şimdi.
Bu yolun çizdiği yolda ilerliyorum.
Adama yardıma giden olmaz. Ben şuradaki farmları alayım. Burada kuleyi de açarız herhalde.
Rüya değil, kabuslarımı görüyorum.
Of. Yan kuleye tek attık gibi hasar vurduk ha. Kuleye sağlam vuruyoruz bu arada. Ben şuradaki farmları da alır kaçarım.
Şunu da alalım. Bir bu kalmış çünkü. Buradan itemi alıp pup uçacağım. Şurada red varsa red'i alalım lan. Red hasar şeyi güzel olur. Var.
Hazırlan. Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim.
Kuleyi alıp Cassiopeia'yı oynarız diye düşünüyorum ama adam şoka girdi. <laughs>
Güç deryasına bir damla daha.
Ölmüşüm ben. Ben de skill spamlamaya çalışıyorum. Hadi direkt Rabadon çıkalım ya. Tabi oyun biter biz Rabadon alana kadar. Ha, doğduk mu? Hemen uç kanka şuraya. Ulti range'i ne kadar?
Belki kurtulursun.
Bir de ulti atalım hemen hızlıca varmak için.
Karşılık verip senin seviyene inecek değilim.
Şimdi artık koruyucu melek şeyimiz yok.
Ha lütuf ha lanet. Ne farkı var ki? Gözümle gördüğümü büyümle yenebilirim.
Hop, son anda dojladık. Anam lan, bizim adam sandım bunu bir an. Var ya, Fizz yürüyordu ya, onu da bizden sandım, hiç bakmadım ona ya. Biraz daha item lazım bize. Şimdi ben diyorum ki Rabadon'u alıp şunu alalım. Ağır yara vururuz. Can yenilemesi ne kadar azaltır bilmiyorum adamların da. Başka ne alabiliriz? Ha, daha bir de şu var. Biz bunu da almadık. Kaç gold? 750. Ama Rabadon bitiyor ya. Ben doğana kadar Rabadon'u alırız. Yo, 1200'müş.
Baştan olalım.
Bizimkiler bitiriyor. Bitirmeseydi Rabadon'u alaydık.
Açıl. Hiç şüphen olmasın. Daha güçlü bir aksesuar.
Direkt oraya uçacağım ya. Oyun bitiriyorlar. Gerçi bitiremiyorlarmış. Ben bitiriyorlar diye uçtum da. Beyaz attı bizimkiler direkt.
Şak.
Uf, hasarımız çok sağlam. Acayip pis bir hasarımız var. Ah be, onu da dedim keserim. Bitti oyun. Salsaydı da bir tur daha dönseydik. Güzeldi. Oyun hızlı bitti. Biraz daha çekişmeli döner diye düşünmüştüm oyun. Dönmedi. Olsun. Güzel, eğlenceliydi gene. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.